Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototürk.com adresine hazırladığım bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bu videoda jQuery'de müşterek çalışmadan bahsedeceğim sizlere. Olay şu, JavaScript'in tek kütüphanesi jQuery değil bildiğiniz gibi. Bunun gibi Prototype, Dojo, MooTools, U gibi birçok kütüphanesi var JavaScript'in. Ve jQuery ile yapamayacağımız bazı şeyler olduğunda diğer kütüphanelere başvurabiliriz. Doğal olarak jQuery'nin diğer kütüphanelerle uyumlu çalışması için bizim bir metot tanımlamamız gerekir. Bu da jQuery'deki no conflict metodudur arkadaşlar. Nasıl tanımlanır? Şu şekilde dolar no conflict şeklinde arkadaşlar. Artık diğer kütüphaneler çalışmaya hazırız demektir. Şimdi bu jQuery kodlarımızı öncelikle bir yazalım. Tanımlama yaparken gördüğünüz gibi dolar kullanmadım. Document ready diyeyim. Doları burada kullanıyorum ki içeride dolar kullanabileyim. P'yi seçtikten sonra CSS metodumla yazımın rengini kırmızı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu çalıştıralım. Yanlış çalıştırdık. Chrome'da çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yazımın rengi kırmızı oldu. Herhangi bir sıkıntım yok. Şimdi MooTools kütüphanemi dahil edeceğim. Daha önceden indirmiştim MooTools kütüphanemi ben. Şimdi buraya da MooTools kodlarını yazalım. Window add event DOM ready fonksiyonumuz. Burada da mesela nedir? Prototürk adında bir div oluşturalım. Deneme div diyelim. Burada da ne yapalım arkadaşlar? Prototürk'ü seçelim. Set style diyerek yazısının rengini örneğin ne yapalım? Blue yapalım. Ve hemen çalışmamıza döndüğümüzde gördüğünüz gibi hem jQuery'yi hem de MooTools'u aynı anda kullanabildim. Ama bu tanımlamayı kaldırmış olsaydım MooTools gördüğünüz gibi çalışmayacaktı arkadaşlar. Bu yüzden bu önemli. Bu dersimiz bu kadar. Bitirmeden önce şunu da vurgulamak isterim. Örneğin bunu bir değişkene aktarıp var j eşittir diyelim. Bu şekilde buradan bunu kaldırıp burada dolar yerine j kullanabiliriz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya da hiç bunu değişkene aktarmayız. Burada j tanımlaması yaparız. Nedir? Yine aynı şekilde kullanabiliriz. Yani ben bunu prototürk yapıp da yine bu şekilde kullanabilirim arkadaşlar. Bu da aklınızda bir not olarak bulunsun. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki jQuery dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.